Cihan Hocam, yine başarılı öğrenciler sağlığa mı kayıyor bu sene? Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi mühendislikten kaçışı soracağım İhsan Hocam'a.
Sağlık, tıp, diş hekimliği, fizyoterapi, beslenme, diyetisyenlik, ön lisans programları olarak 2 yıllıklarda da sağlıklar çok fazla yazılıyor.
O yüzden. Hı hı. Evet.
Bunun da bence en büyük <laughs> nedeni daha garanti iş olması. Çıktığında rahat iş bulabilirim şeklinde düşünüyor adaylar.
Evet. Ama bu da bir yani üniversiteler için tehlikeli bir durum değil mi?
O yüzden de
Türkiye için tehlikeli. Yani sadece iş odaklı düşünürsek üniversiteyi, o zaman bilim üretmede çıkmaza gireceğiz diye düşünüyorum.
dün işte bir öğrencinin tercihini yaparken mimarlık çok istiyor. Sonra birden beslenme ve diyetisyenliğe kaydı. Dedim ki sen eğer istediğin ilk 10 bine girseydin ne yazardın? Mimarlık yazardım. İTÜ'yü yazardım.
Hı hı.
Tamam o zaman sen mimarlık istiyorsun. Neden diyetisyenlik diye düşündün şimdi dedim. Çünkü diyetisyenliği de yetebiliyor almış olduğu başarı sırası.
Evet.
Bir anda aklına o geldi. Ama ideali aslında kendi ilgisi ve yeteneği mimarlık.
Yani iş bulmayı merkeze koyarsak sorun olacak.
Tamamen öyle oldu maalesef. Evet.
Bunu düzeltmemiz lazım.